Herkese selam. 15 Ocak günün itibariyle çatı katına başlamış bulunmaktayız. Fariz Bey de burada bizim önümüzü kesen ama bizim aşmakta olduğumuz bir konuya değinecek şimdi.
Evet. Baktık ki çatımızın ortasında büyük bir bacamız var. Bacamızın da yapılış tarihi 1951 diyor.
Evet.
Fakat bu bacadan kurtulmamız lazım ki odamız büyüsün ve ortadaki malzemeden de kurtulalım.
Hı hı.
Çatıyı açmışken indireceğiz bacamızın hepsini ve bundan kurtulacağız.
Hı hı.
Böylece odamız şeye doğru evet bölünmemiş, yani 6 metre uzunluğa ulaşmış olacak.
Bölünmemiş olacak aslında. Evet. Şimdi dışarıdan da göstereceğiz birazcık. Ne aşamada olduğuyla alakalı ufak ufak videolar var. Onları da göstereceğim.
Kiremitlerin çoğu bitti.
Haha.
Yarından itibaren çatıyı açacağız.
Komple sökeceğiz.
Evet, açacağız.
Tabii hava durumu da önemli bu noktada.
Ahşaplarımızı.
Şu anda bayağı biraz, evet.
Eğer yağarsa üstünü söyledim, ardıyı kapatacaklar ki ıslanmasın çok fazla.
Aha. Ardi bu arada bizim Arnavut şefimiz.
Fakat içeriden gösterdiğim baca bu.
Evet.
Bu bacayı biz yukarıdan itibaren indireceğiz.
Evet. Ya buraya da veda mı edeceğiz?
Böylece
Bu bacanın burasına yeni baca mı örülecekti ya?
yok, bacaya veda ediyoruz. Yarın itibariyle burayı açacağız.
Aha.
Ve içeride işleme başlayacağız.
Evet.
Extension yani loft dediğimiz kısmı, çatının daire kısmını yapacağız.
Çatıyı açacağız komple.
Bu kısımda çatı düz gelecek ve buradan direkt aşağı inecek.
Evet. Tabii burada cam olacak zaten. Yani bu tarafa bakan pencereler olacak.
Aynen pencere olacak.
Evet, güzel.
Gördüğün gibi evin konumu da yani yanımızdaki şey var.
Burası Wix oluyor, değil mi?
Yok hayır, burası Aldi süpermarket.
Yok.
Yan tarafta da Home.
Ha, Aldi'ydi değil mi burası?
Evet, Homebase var yanında da.
Doğru. Vay, çok iyi.
Bak şu evin bahçesi çok güzel, hoşuma gitti.
Evet.
Palmiye ağacı var.
Vallahi güzel yapmış.
İngiltere'de olmamıza rağmen palmiye ağacı olan bir ev olabiliyormuş.
Evet. Olur.
Şimdi aşağı inebiliriz.
Hı hı. Onun dışında peki nasıl gidiyor ya proje şu an? Sence hızlı mı gidiyor, yavaş mı gidiyor?
Yo, biraz yavaş bu zamana kadar çünkü bir hafta Christmas'ta vakit kaybettik.
Evet.
Ve biraz da yavaştı Christmas sonrası. 2 tane işçimiz çalışıyordu.
Evet.
Bugün itibariyle 3 kişi çalışıyor. Gelecek hafta çatı için hızlandıracağız.
Hı hı.
Yani bu ay sonuna zannedersem çatıyı kapatmış oluruz.
Evet.
Yavaş yavaş içerideki işte su tesisatı, elektrik tesisatına geçeceğiz. Aynı zamanda da dış cephede sıva işlemine başlayacağız.
Peki biz arkaya uzatmaya ne zaman başlıyoruz?
İskeleyi indirir indirmez. İskeleyi indirmeden işleme başlayalım.
Ha, o zaman biz daha sıvayı yapacağız. Dış kaba sıvayı yapacağız.
Sıvayı yapacağız.
Ondan sonra
Aynen bitecek. Biz ondan sonra yavaş yavaş
o zaman muhtemelen bir daha 1,5 ayı var.
Muhtemelen.
Tabii ki yani çatıyı kapattık.
Yani şeyin, evet.
Sıvaya başlayacağız. Dış cephede.
1,5 ayı falan var herhalde.
Yavaş yavaş sıvamızı aşağı indirip iskelemizi öyle indireceğiz. İskeleden kurtulup ondan sonra aşağıya başlayabiliriz.
Hı hı. Selamlar. 27 Ocak günüyle beraber şu anda çatıya çıkmış bulunmaktayız ve çatıda işlemler kendini göstermeye başladı. Şimdi Farız Bey de yanımızda ve bize birazcık, evet.
Hızla ilerliyoruz gördüğün gibi Ozan. Çatıya bakalım, yukarı doğru gösterelim.
Tabii şu an ana hatları çıkmış durumda.
Çatının tavanı evet tamamlanmış. Üstü şimdi kapanıyor. Özellikle şunu gösterelim. Çeliğimiz buraya kondu.
Evet.
Building Control da geldi, ona baktı.
Aha.
Burada yapı denetim bunlara çok önem gösteriyor.
Evet.
Çatı detaylarına bakalım. Üstü kapandıktan sonra kiremitlerle kapanacak. Fakat iç tarafta izolasyonu var.
Hı hı. Hı hı.
Gelecek haftaya izolasyonu yapacağız.
Evet.
Ve merdiven çıkışını yapacağız. Burada merdivenimiz olacak.
Şuradaki kirişten görüyorsunuz zaten açıklıktan. Buradan tuvalet, banyo olacak. Şurası da hemen merdivenin çıkışı olacak.
Evet. Burası kocaman bir oda olacak gerçekten.
Evet.
Stüdyo bir oda.
Evet. Hemen şurada da mutfağı olacak zaten.
Evet. Ve de bir yatak.
Evet.
Double yatağımız olacak. Hafta içinde şeyi görebiliriz. Tamamen bittiğini.
Hı hı.
Kiremitlerimizi güzel yerleştirirsin. İzolasyon kısmına geleceğiz. Bir de onu çekeceğiz.
Evet. Şurada arkada gözüken beyaz alçıpanımız da aslında önemli bir nokta.
Evet.
O da yangın önleyici bir alçıpan.
Aynen. Evet, yangını yavaşlatan, yan tarafa geçmesini yavaşlatan bir alçıpan.
Bunun da kullanılması gerekiyor. Evet. Evet.
Buradaki yapılarda bu tarz şeyler kullanılıyor. Dışına çıkan dışarıda nasıl yapıldığını görelim bir de.
Evet.
Şimdi dış cephesi OSB'lerle böyle yapılıyor ve sonrasında kiremitlerle kapanacak bu.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu tarz kiremitler. Dış cephe kiremiti. Bunlar yan tarafınkiler kırılmış. Tabii biz onları yapacağız.
Hı hı.
Burayı da çatı kiremiti. Yan tarafı aynı şekilde kapanacak.
Evet.
Bu alçıpan tam değil, betopan gibi bir şey.
Hı hı.
Yangın önleyici betopan.
Evet.
Evet. Ve bundan sonra da bu çatı kısmı da kiremitlerle, yani kiremitler böyle gelip böyle devam edecek.
Tabii ki. Tamamlanacak.
Aynen tamamlanacak.
Bir yandan bir bakalım birazcık da yanda durumlar nasıl.
Yandan da bakalım.
Burada tabii bir boşluk var.
Bunu
Bu da eski usul bir izolasyon aslında.
yapılmamış, buraya izolasyon doldurmuş olması gerekiyordu bu iki duvarın arasına.
Evet.
İngiltere'de duvarlar böyle yapılıyor. Burada normalde izolasyon olması gerekir ama yapmamışlar. Boşluk bırakmışlar.
Bu da bir izolasyon çeşidi ama.
Evet, diye aynen.
Yani sonuçta havayı hapsediyorsun ve sıcak hava içeride kalıyor.
Aynen normalde biz köpükle de doldurabiliriz ama onu ev sahibi istemedi. Boşluk bir şekilde bırakacağız.
Evet.
Gördüğün gibi 10 santim, 10 santim, 10 santim. Toplam 30 santimden oluşuyor duvarımız.
Hı hı.
Biz bunun üstünü kapatacağız. Yine kiremitle, çatı kiremidiyle hem yan hem bu taraf tamamen kapanmış olacak.
Evet.
Gelecek hafta zannedersem burayı rahatça görebiliriz. Öbür taraftan da bakalım.
Bakalım.
Çatının bu tarafı, bu ortada tam bir penceremiz var.
Evet.
Bir de şurada merdiven aydınlatması penceresi var.
Hı hı.
Bu kadar. Çatımızın kiremitleri siyah olacak.
Evet.
Antrasit. Onu gelecek hafta görürüz. Burada şeyde diğer çatının bitimiyle uyumlu bir şekilde kapatacağız.
Aha. Evet.
Kiremitler bunun gibi olacak. Gördüğünüzde uyumlu bir şekilde böyle kapatılacak. Gelecek hafta dediğim gibi çoğunlukla bitmiş olur çatımız ve böylece içeriye geçmeye başlayacağız.
2 gün sonrasından herkese selamlar. Şu anda ne aşamadayız?
Selamlar Ozan. Şimdi çatıyı bitiriyoruz.
Evet.
Membranı döşedik su izolasyonu için.
Hı hı.
Membran tamam. Üstüne de kiremit gelecek. Şimdi öbür taraftan da kiremitleri göreceğiz.
Evet.
Membrandan ve önce şitimizi görebiliriz.
Aha.
Hafif üstüne altında OSB var.
Evet.
Sonra üstüne kiremit kaplama gelecek.
Hı hı.
Böylece izolasyonu üstüne.
Bir yandan zaten kiremitler de döşeniyor.
Kiremitler öbür tarafta döşeniyor.
Evet.
Bugün yarına bitmiş olur.
Cumartesiye bitiyor. Çatı komple cumartesiye bitmiş oluyor. Zaten pencereleri de falan hepsiyle beraber cumartesi artık bitmiş olur.
Evet. Burada betopan döşedik.
Evet.
Betopanın üzerine tekrar burada kiremit gelecek.
Aha.
Mimari çizimimize göre devam ediyoruz.
Evet.
İskeleyi indirmeden zaten sıvaya geçeceğiz. Şimdi öbür tarafa geçelim.
Evet, şöyle döşeniyor şu anda.
Tamam, ustayı çek. Nasıl kiremitleri çaktığını. Tek tek kiremitleri çakıyoruz.
Evet.
Türkiye'deki kiremitler gibi değil bunlar. Düz. Hatta tile deniyor. Yani çatı seramiği.
Seramik, evet.
Çatı seramiği diye adlandırılıyor. Göstereyim ben. Şöyle bir seramik.
Burada zaten şeyleri var.
Seramik de tile. Delikleri var.
Delikleri var. Deliklerini de şeye bindiriyorlar.
Şurada bindiriyor ahşaba.
Şurada hemen ahşap var.
Buradan da aynen.
Ahşaba bindirip iki tane.
Şöyle yakından bakabiliriz.
Evet.
Şöyle. Kendine çakıyorsun. Alta tekrar gidiyor. O onun üstüne binmiş oluyor.
Evet.
Bu bunun üstüne binmiş oluyor. Böyle. Gelip yakından gösterebiliriz.
Buna
Şöyle görünüyor zaten. Evet. Hepsi katman katman.
evet. Evin sahibini ikna edersek güneş santrali yapacağız. O zaman aradaki kiremitleri çıkartıp izolasyonu ona göre yapıp şu aşamaya panel döşeyebiliriz.
Evet. Komşu. Evet.
Şu araya panel döşeyebiliriz ve üste.
Üste yapabiliriz. Bir de komşuyla aradaki şeye göstermek lazım.
Ha, aynen. Ha, evet.
Burası çünkü şeydi.
Aynen onu gördüğün gibi birbirine geçirmeli olarak yaptık.
Burada
Komşununki de gayet güzel duruyor.
gayet güzel duruyor. Evet.
Evet, son derece hoş.
Çalışmalar devam. Evet, 3 Şubat gününden herkese selamlar. Şimdi çatımızın artık dış seramikleri de bitmek üzere. Hatta şuradan şöyle göstereyim. Arka tarafının dış seramikleri neredeyse bitti. Şöyle ön taraftan da görebilirsiniz hatta. Şimdi hemen içeriye doğru geçelim. İçeride de çünkü çatıya çıkan merdiven de bitmiş vaziyette. Şu an ustalar orada çalışıyor. Oradan bir çekim yapayım. Ondan sonra kapanışı yapalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi ahşaptan merdivenimiz yapılmış vaziyette. Şimdi ustalar çalışıyor ve buradaki artık bölmeler de hazırlanıyor. Şöyle kapanmış vaziyette ve burada pencerelerimiz de geldi. Artık buraya da gelecek. Evet, artık dediğim gibi tuvalet, banyo işlemleri başlayacak artık. Çünkü yapılacak yerler yapıldı. Kaba sıva başlayacak. Çatı kısmı bu kadardı. Baştan sona aslında her şeyi gördük çatıyla alakalı. Şimdilik bu kadar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.